Kabine bindiniz, güzel bir uçak yolcu. Göktuğ neyi bekliyorsun bir tanem?
Abdullah bir ses ver abi.
Ses 1 2.
Bunu böyle yapmaya gerek yok. Gel.
<laughs> Rahat.
Bekliyoruz. Uçağa bindiniz, güzel bir uçak yolcu tekrardan sizleri bekliyor. Göktuğ biraz önüme geçtin yine ama ya. Biraz daha.
Alt tarafta. Heh. Onu göstermediler mi?
Ben bu ekrandaki insan.
Dur baştan yapalım.
Uçak yolculuğu sizleri bekliyor. Kabin ekibinden <laughs> Esman Tunceli.
Abi acelem var. Yemeğe gideceğim daha.
Innsbruck'a da böyle kamikaze uçan yok. Ne çat var ne bir şey var. Hiçbir şey yok. Yani.
Tadı neden farklı oluyor havada? İşte bu sorunun cevabı şimdi sizlerle. Bu... Aa!